Seçimlerde şaibeler mi var? Temiz Seçim Platformu üyeleri yaptıkları bir dizi bilimsel çalışma sonucunda seçim sistemleri ve elektronik mekanizmalarında açıklar olduğunu belirterek bu konuda kamuoyu oluşturmak için Saadet Partisi'ni ziyaret etti. Platform üyelerini Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Kamalak kabul etti. Heyetin başkanlığını yapan eski bakan Yaşar Okuyan, 2007 ve 2011 yılında yapılan genel seçimleri sonrası yaşanan şaibe tartışmalarının bu seçimden sonra da tekrar yaşanmaması için bir dizi çalışma yürüttüklerini belirterek bu çalışmaları rapor halinde sunmaya geldiklerini söyledi. Eski bakanlardan Yaşar Okuyan, Enis Öksüz, Agah Oktay Güneri gibi eski bakanlar ve milletvekilleri ile akademisyenlerin oluşturduğu Temiz Seçim Platformu üyelerini Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak kabul etti. Heyetin başkanlığını yapan eski bakan Yaşar Okuyan, 2007 ve 2011 yılında yapılan genel seçimleri sonrası yaşanan şaibe tartışmalarının bu seçimden sonra da tekrar yaşanmaması için bir dizi çalışma yürüttüklerini belirterek bu çalışmaları rapor halinde sunmaya geldiklerini söyledi. Okuyan, yaptıkları çalışmalar neticesinde sonuçları ve tedbirleri partilere, Yüksek Seçim Kurulu'na ve Başbakanlığa ileteceklerini söyleyerek elimizde 21.000 sayfayı aşan bir doküman var. 52 milyon seçmen taranarak oluşturuldu. Ortaya konan çalışmaların sonuçlarının üzerinde durulması gerekiyor. Soru işaretlerini ortadan kaldırmak gerekiyor. 2007 ve 2011 yıllarındaki seçimleri inceledik. Orada çıkan somut hadiseler etrafında önerilerimizi daha da ciddi dikkate alınmasını bekliyoruz dedi. Ankara Yeni Mahalle'de iki mahalleyi örnek alarak çalışma yaptıklarını da söyleyen Okuyan, 2007 seçimlerinde bu mahalleleri pilot seçerek çalışma yaptık. Dairelerdeki bütün seçmenlere gidildi. Ne zamandan beri oturdukları, seçimi yaptıklarında nerede oldukları, oylarını nerede kullandıklarını, Mernis sisteminde kayıtları olup olmadıkları bilgileri başta olmak üzere bir çalışma yürüttük. Çıkan sonuçlarda %39 şüpheli seçmen çıktı. Bunların hepsi sahtedir diyemeyiz ama soru işaretleri var. Bunların ışığında da alınması gereken tedbirler için uyarılar da hazırladık dedi. Türkiye'deki nüfus hakkında da çarpıcı iddialarda bulunan Okuyan, ülkede yaşayan toplam nüfusun 76 milyon olmadığını araştırmalarla ortaya çıkardıklarını söyledi. Okuyan, Türkiye İstatistik Kurumu resmi bir kurum ve sonuçlarına göre ülkenin nüfusu 76 milyon. Ancak biz yaptığımız araştırmalarda ve yurt dışındaki bağımsız araştırmalarda ülkenin nüfusunun 82 milyon olduğunu ortaya koyduk. Eğer nüfus gerçekten böyleyse arada 6 milyonluk gibi fahiş bir durum var. Örneğin 2002 seçmen listesinde yer alan 5,5 milyon seçmen 2007 seçimlerinde nedense bir anda ortadan kayboldu, buharlaştı. Buralarda kötü niyet yoksa bile ciddi bir karmaşa var. Adını koyamadığımız karışıklık var dedi.
Ülkenin nüfusu yeniden sayılsın. Okuyan, demografik rakamlardaki karmaşanın giderilmesi için yeniden bir nüfus sayımı önerisinde bulunduklarını da belirterek, biz tekrardan nüfus sayılmasını ve bunu eski dönemdeki gibi evde olmasını istiyoruz. Eskiden kamu görevlisi geliyordu, bu işi yapıyordu. Belki şimdi bunların yanına mecliste grubu olan parti temsilcileri de eklenebilir. 4 veya 5 partinin de temsilcileri olsun mutlaka. Nüfus belli olmayan bir şeyde seçmen listesi doğruluğunu ortaya koymak zor dedi. Kamalak ise konuşmasında seçimlerde bu tarz sıkıntıların yaşandığını ve sistemde açıkların olduğunu, bunun yasal düzenlemeler ve diğer mevzuat düzenlemeleri ile giderilmesi gerektiğini söyledi.